Ben yine özledim seni. Çok değil, denizin kıyıya vuran dalgaları kadar. Akreple yelkovanın sitemsiz, yüksünmeden dönüşü kadar. Ben yine özledim seni. Güneşin bıkmadan doğuşu kadar. Martıların gemilerin etrafında simit uğruna pervane oluşu gibi değil. Her şeyi varken eksikliği sensizlikle yaşamak gibi özledim. Ben yine özledim seni. Bazen gönlümü ayaklar altına aldığımı düşünsem de, bazen yüzsüzlüğün dalgalarıyla savrulduğumu hissetsem de, ben hep seni özledim. Tıpkı bir saniye öncesi gibi. Tıpkı bir saniye öncesi gibi. Sitemkar bakışları fütursuzca uzayan yokluğuna adıyorum. İyi niyetlerimi yanımdan ayırmadığım resmine, kötü düşüncelerimi dilimin lal köşelerine atıyorum. Yokluğunu, yokluğunu dönmeyeceğine salmamak adına sevdamın sen dolu bakışlarını aşkımın fonunda beklemekle buluyorum. Bazen, bazen kızsam da sana, çoğu zaman can alıcı kırılganlıklarım olsa da ben bir saniye öncesi gibi hep seni özlüyorum. Çok değil, senin beni özlemeyişin kadar özlüyorum seni. Senin beni umursamadığın kadar umursuyor, düşünmediğin kadar düşünüyorum seni. Biliyorum. Bundan çok söz ediyorum ama ben seni bir gülüşüne hasret, bir saniye sesine yangın, bir sarılışına ölecek kadar özlüyorum seni. Çok değil, bir saniye öncesi gibi özlüyorum seni.
Çalan davulları çaydan aşağı, aman aman, mezarımı kazsın bre dostlar, belden aşağı. Mezarımı kazsın bre dostlar, Elden aşağı. Koyun sularımı kazan dolunca, aman aman, aman ölüm zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdanı, götür yâre ver. Selanik içinde selam okunur. Aman aman, selamın sedası bre dostlar, cana dokunur. Selamın sedası bre dostlar, cana dokunur. Gelin olanlara kına yakılır. Aman aman, aman ölüm zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan Bu sevdayı götür yâre ver. Aman ölüm zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı götür yâre ver.